Başkanı, önderi ve değerli eşleri, Çanakkale'mizin saygıdeğer yöneticileri, Kale grubunun değerli çalışanları, temsilcileri, hepinize en içten, en kalbi selamlarımı sunuyorum. Bugün burada bir kez daha, herhalde en son 3 yıl evvel gelmiştik. Bu salonda böyle önemli bir toplantıya sizlerle birlikte şahitlik etmekten dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sözlerimin hemen başında maalesef hala bugün de devam eden başta Karabük yangını olmak üzere, dün Bursa'da da Kestel'de de ciddi şekilde etkili olan yangın dolayısıyla zarar gören yurttaşlarımızı ve ne yazık ki Bursa'da yangına müdahale sırasında vefat eden kardeşimizi, itfaiyeci kardeşimizi gerçekten hatırlamadan geçmek mümkün olmaz. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Bu hafta içerisinde Ankara'da ve yurdun birçok yerinde orman şehitlerimizi defnettik. Mekanları cennet olsun. Dünyanın şu anda birçok ülkesinde devam eden aşırı sıcaklar dolayısıyla neredeyse bütün ormanların çıra haline gelmiş olduğu böyle bir dönemde Cenab-ı Allah milletimizi daha fazla böylesine önemli orman yangınlarından korusun diyerek dua ediyoruz, temenni ediyoruz. Ve bu orman yangınlarına ilk andan itibaren müdahale eden bütün orman teşkilatımızı, itfaiye teşkilatlarımızı, merkezi ve yerel yönetimlerin değerli unsurlarını da Allah işlerinde kolaylık versin ve en kısa süre içerisinde orman yangınları ülkemizde son bulsun istiyoruz. Yine sözlerimin hemen başında bu değerli sanayi kuruluşunu zor şartlarda kurarak bugünlere kadar gelmesinde büyük emeği geçen Türkiye'nin öncü sanayicilerinden, Türkiye sanayinin gerçekten yıldız isimlerinden birisi olan rahmetli İbrahim Bodur'u bir kez daha şükranla yad ediyoruz. Büyük emeklerle zor günlerde, zor şartlarda Türkiye sanayinin önemli bir markasını ortaya çıkarmak ona nasip oldu. Başta evladı olmak üzere, evlatları olmak üzere Çanakkale Seramik'in değerli çalışanları da onun kurduğu bu markayı bugün evrensel bir marka olma yolunda hızla geliştirdiler, büyüttüler. Böylesine önemli bir sanayi devinin, Türkiye'nin önemli bir markasının çok daha uzun yıllar küresel rekabet ortamında da güçlü bir şekilde yer almasını temenni ediyoruz. Esasında bu tür bayramlarla, bu tür toplantılarla sadece bir araya gelip bazı arkadaşlarımıza ödül vermenin çok ötesinde bir konuda da hassasiyetimizi ortaya koyuyoruz. Biz bu memlekete çivi çakan herkesin elini öper, herkesin emeğine saygı duyarız. Bu memlekette Bu memlekette yıllar içerisinde ve bundan sonra kim bu ülkeye katkıda bulunacak, kim emeğini bu ülkenin gelişmesi için ortaya koyacaksa başımızın üstünde yeri vardır. Esasında bu çerçevede az evvel Sayın Valimizin de ifade ettiği İbrahim Bodur Bey'in en önemli özelliklerinden birisi hem sanayileşmeye değer vermiş olması hem de kendi topraklarına, kendi şehrine, kendi bölgesine önemli bir şekilde hizmet etmiş olması, destek olmuş olmasıdır. Mekanı cennet olsun diyorum. Türkiye sanayisinin gelişmesinde, Türk ekonomisinin bugünlere gelmesinde emeği geçen bütün müteşebbislerimizi, yatırımcılarımızı takdirle yad ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Değerli dostlar, böyle bir tören dolayısıyla söylemek istediğim esas şey şudur. Dünyadaki bütün gelişmeler Türkiye'nin güçlü olmasını mecburi kılmaktadır. Bugün dünyada her alanda, küresel siyasette, küresel ekonomide, ticarette, hukukta, uluslararası hukukta diyebiliriz ki metinlerin en güzel şekilde yazılı olduğu, bütün kurum ve kuralların var olduğu ama bütün dünyada da ticaret, uluslararası ticaretle başta olmak üzere kuralsızlığın egemen olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Kurallar bakımından bir problem yok. Her şey yazılı olarak var. Hele hele İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan küresel sistemde bir daha asla diyerek ortaya konulan ne kadar güzel temenni varsa hepsi uluslararası hukuk metnine dönüşmüş vaziyette. Ama maalesef bugün geldiğimiz noktada dünya tam manasıyla her alanda bir kuralsızlık dönemini yaşamaktadır. Daha acısını söyleyeyim, keşke kuralsız olsa, bundan da öte bir orman kanunu düzeninin hakim olduğu bir döneme girdik. Onun için bu düzende bizim millet olarak ayakta kalmak, güçlü olmaktan başka hiçbir seçeneğimiz yoktur. Uluslararası hukuka bakıyorsunuz. Artık Gazze hakkında konuşmaya utanıyoruz. Her gün onlarca, yüzlerce insanın öldüğü ve maalesef bu ölümlerin de sıradanlaştırıldığı bir dönemdeyiz. Dünyanın bütün uluslararası yazılı metinleri bunu bir soykırım olarak kabul eder ve soykırım işleyenlerinin önlenmesini emreder. Ama nasıl yapacaksınız? Kural güçlüden yanadır. Orman kanunu dayıdan yanadır. Orman kanunu güçlüden yanadır. Güçlü olan arkasında birilerini de arkasına aldığı zaman insanlara bir kilo buğday verirken bile dalga geçerek onları affedersiniz, affedersiniz, Afrika'daki safarilerde yaban hayvanı öldürür gibi sniperlarla öldürmeyi marifet saymaktadır.
Böyle bir kuralsızlık karşısında Birleşmiş Milletleri göreve çağırmanın ne faydası var? Böylesine vahşi bir orman kanununun hüküm sürdüğü bir uluslararası düzende hangi ülkenin, hangi güçlü ülkenin ne söylediğinin ne önemi var? Bu düzeni ciddi bir şekilde değiştirmek için Türkiye gibi ilke sahibi, kural sahibi olan ülkelerin çok güçlü olması lazım. Biz bu dünyada başkalarının insafına kendi geleceğimizi asla tevdi edemeyiz. Böylesine bir dünyada uluslararası sistemin artık sözden başka, tabeladan başka hiçbir şeyi kalmamış olan kuruluşlarına karşı Türkiye'nin geleceğini emanet edemeyiz. Türkiye bu bakımdan her alanda devletiyle, milletiyle, sanayisiyle, üniversitesiyle her alanda güçlü olmak mecburiyetindedir. Uluslararası hukuk, uluslararası sistem bakımından büyük bir tutarsızlığı, büyük bir kuralsızlığı ortaya koyuyor da ticaret güya en liberal alanlardan birisi. Söz gelimi, söz ticaretten açıldığında dünyanın hemen bütün üniversitelerde, bütün liberal ticaret metinleri hemen önünüze konulur. Uluslararası ticaretin de nasıl regüle edileceğinin kuralları yazılıdır. Ama adamın biri kalkıyor, sabah vakti diyor ki ben falanca ülkeye tarifeleri şu kadar yükselttim. Şundan şunu almayacağım, buna bunu satmayacağım, şunun şuna satmasını da mani olacağım. Hani kural? Hani Dünya Ticaret Örgütü? Hani uluslararası ticaretin herkes tarafından kabul edildiğini zannettiğimiz kuralları? Kim güçlüyse, kimin elinde imkan varsa onun sözünün, onun dayatmasının egemen olduğu bir uluslararası ticaret ortamındayız. Sizler çok daha iyi biliyorsunuz ticaretin içerisinde olanlar. Böylesine bir küresel sistem ekonomik bakımdan da devam edemez, devam ettirilemez. Onun için bizim Türkiye olarak böyle bir ortamda güçlü olmak, sözümüzü daha itibarlı hale getirmek için her türlü imkanı kullanmak mecburiyetindeyiz. Sanayide güçlü olacağız. Teknolojide güçlü olacağız. Yüksek teknolojilerde güçlü olacağız. Uluslararası savunma sanayinde güçlü olacağız. Elin oğlunun bir ürünü varsa bizim ondan daha üstün iki ürünümüz olacak. Elin ürününün dünya ticaretinde şu kadar milyar dolarlık payı varsa bizim ondan daha güçlü payımız olacak. İçeride de yine benden evvelki konuşmalarda da ifade edildiği gibi her şeyden önemli olan en güçlü insan kaynağına biz sahip olacağız. Bugün dünyada sistemlerin, teknolojilerin, yüksek teknolojilerin gücünün daha üstünde olan güç insan gücüdür.
Çünkü sanayi de yapan insandır, yüksek teknolojileri üreten de insandır. Bu insan gücünün de en güçlü şekilde olabilmesi için bütün gücümüzle tabir caizse seferberlik halinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ben onun için Kale grubunun böylesine önemli bir sanayi yatırımını yapmış olmasını, yıllardır titizlikle bu ülkeye her alanda değer üretmek için gayret göstermesini bir kez daha takdirle karşıladığımı ifade etmek istiyorum. Değerli dostlar, Türkiye'nin güçlü olmasının en önemli unsurlarından birisi de içeride birliği, dirliği sağlamaktır. Hepimizin farklı fikirlerde olmakla birlikte, farklı hayat tarzlarını benimsemiş olmakla birlikte milli menfaatler söz konusu olduğunda aynı istikamette yürümemizdir. Aynı hedefe yönelmemizdir. Hepimizin oklarımızı aynı istikametimize atmaktır. Bunu yapabildiğimiz takdirde inşallah Türkiye'nin önü açıktır. Türkiye kendi iç cephesini tahkim ederek yoluna çok daha güçlü bir şekilde yürüyecektir. Bu çerçevede özellikle Türkiye'nin önünde yeni bir kapının açıldığını, bu kapıdan açılan, bizim önümüze çıkan bu fırsatın en iyi şekilde değerlendirilmesi için siyaset olarak bizim büyük bir gayretle çalışmamızı, bu çerçevede de toplum olarak güçlü bir destekle sürecin desteklenmesini sizlerden istirham ediyorum. Türkiye'de 100 yıllık Cumhuriyet tarihimizin 50 yılı terör belasıyla uğraşmakla geçmiştir. Değerli arkadaşlarım, bu 50 yılda Türkiye'de on binlerce insanımız hayatını kaybetmiştir. Binlerce evladımız şehit olmuştur. Çanakkale'de sizler de nice şehit cenazesine katıldınız. Türkiye'de biz bir grup üniversite hocası arkadaşımızla 2013 yılında bu çalışmayı yapmıştık. Alternatif maliyetleriyle birlikte terörün Türkiye'ye o zamanki maliyeti 1.3 trilyon dolardı. Şimdi bu en az 2 trilyon dolardır. Çünkü terör maliyeti diye hesap ettiğiniz şey sadece silaha harcanan, terörü önlemek için harcanan silaha ve mühimmata yapılan yatırım oraya harcanan para değildir. Adam terör zamanında bomba atmış Antalya'da bir yere. O senelerin bütün geçmiş eğrilerini aldık. Herhangi bir terör olayı karşısında turizm nasıl düşüyor? Herhangi bir mezrada yapılan saldırı sonucu hayvancılık nasıl düşüyor? Türkiye'nin CDS primleri nasıl yükseliyor? Bütün bunları üst üste koyduğunuzda biz 1.3 trilyon bulmuştur 2013 yılında. Şimdi eminim ki bunun güncellendiğinde en az 2 trilyon dolar civarındadır.
Bu şu demektir. Eğer Türkiye bunu yapabilmiş olsaydı, şu burnumuzun dibindeki terör olmasaydı, vakti zamanında bu önlenebilmiş olsaydı, herhalde yüzlerce Çanakkale Köprüsü yapılabilirdi. Eğer bu önlenebilmiş olsaydı, Türkiye yüzlerce İstanbul-İzmir otoyolunu yapmış olurdu. Maalesef terör uluslararası emperyalistler tarafından, bugünkü dünyayı bir orman kanunu olarak yönetenler tarafından Türkiye'nin ayağına bir pranga olarak vurulmuştur. Şimdi bu prangalardan kurtulma vaktidir. Artık Türkiye uzun süre bunun bütün yükünü taşıdığı terörü geride bırakacak. Birlik ve beraberlik içerisinde terör örgütü kendisini feshedecek. Bunun ilanını yaptı. Terör örgütü kendisini feshettikten sonra bir daha bu ülkede terörün hiçbir şekilde gelişmesini müsaade edecek bir ortama oluşturmadan hep beraber terörü tarihin çöplüğüne atacağız. Bunun için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün siyasi partilerin katılımlarıyla millet adına terörden kurtulma sürecine ve terör örgütünün silahları bırakma sürecine vaziyet etmek üzere ve bu süreçte ortaya çıkabilecek siyasi ve hukuki düzenlemeleri gerçekleştirmek üzere bir terörsüz Türkiye Komisyonu kurduk ve inşallah en kısa zamanda Ağustos ayının başında bu çalışmaları başlatıyoruz. Kısa sürecek, çok uzun tartışmalarla Türkiye'nin gündemini işgal edeceğimiz bir mesele değildir. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün partilerin ortak kararlılığıyla ortaya çıkacak bu komisyon aynı zamanda Türkiye'nin demokratikleşmesinin yükseltilmesi bakımından da farklı fikirlerin müzakere edileceği, farklı fikirlerin karşılıklı olarak gündeme getirileceği ama sonunda mutlaka milletin ve memleketin hayrına olacak kararların alınacağı bir çalışma düzenini gerçekleştirecek. Ve ümit ediyorum ki çok uzun olmayan bir süre sonunda bu komisyon üzerine düşen sorumluluğu yerine getirip tekliflerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine taşıyacak ve Türkiye bu süreçte Allah'ın izniyle terörü artık geride bırakmış. Hele hele bölgedeki bütün ülkelerin giderek daha fazla terör girdabına sokulmaya çalışıldığı bir dönemde terörü geride bırakmış bir ülke olacak. Bunun için hep beraber gayret edeceğiz. Milletçe destek vereceğiz, milletçe omuz vereceğiz. Bu süreç değerli kardeşlerim 50 yıl az buz süre değil.
Eğer bu memlekette bu ülkenin insanları arasına emperyalistlerin vekalet örgütleri olarak kullandığı bu terör şebekeleri başarılı olsaydı Türkiye çoktan bölünürdü. Ama bu ülkenin Türk'ünü, Kürdünü, bu ülkenin Alevisini, Sünnisini birbirinden ayırt etmeye kimsenin gücü yetmemiş, kimsenin de gücü Allah'ın izniyle yetmeyecektir. Tarihimiz bir, kültürümüz bir, geçmişimiz bir, medeniyetimiz bir, düğünlerimiz bir, halaylarımız bir, taziyelerimiz bir, geleneklerimiz bir. Neredeyse iç içe geçmiş olan 86 milyon vatandaşımızı hangi güç birbirinden hangi gerekçeyle ayıracak? Sultan Alparslan'ın çocuklarıyla, Kılıç Arslan'ın çocuklarıyla, Selahaddin Eyyubi'nin çocuklarını hangi güç birbirinden ayırabilecek? Eğer buna güçleri yetseydi inanın ki bugün bambaşka bir Türkiye'den konuşuyor, bugün çoktan bölünmüş, parçalanmış bir Türkiye'den bahsediyorduk. Bu oyunu bozduk. Bu milletin inancı bozdu. Bu milletin içinde var olan milli dayanışma ruhu bozdu. Bu milletin milli birliği ve şuuru bozdu. İnşallah şimdi artık kurumsal olarak da terör örgütü tamamıyla kendisini feshedecek ve Türkiye tam manasıyla bütün terör örgütlerinden temizlenmiş güçlü bir ülke olarak yoluna devam edecek. Eğer bu anlamda Türkiye içerideki dirliğini, birliğini ve terörsüz bir süreci çok başarılı bir şekilde yürütürse, demin ifade ettiğim gibi önümüz açıktır. Hem bölgesel anlamda hem küresel anlamda sözü daha etkin bir Türkiye olma istikametinde yürüyüşümüz sağlamdır, güçlüdür. Ümit ediyorum sizlerin, aziz milletimizin desteğiyle bu süreci de en kısa sürede başarıyla tamamlayacağız ve çok daha güçlü bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Son söz olarak söylüyorum. Bu süreç herhangi bir partinin tek başına yöneteceği bir süreç değildir. Bu süreç herhangi bir şekilde bir siyasi süreç de değildir. Bu süreç bir kişinin, bir grubun değil, 86 milyonun ortak bir şekilde sahiplenmesi gereken, ortak bir şekilde yürütmesi gereken bir varoluş mücadelesidir. Allah yardımcımız olsun. Allah Türkiye'nin düşmanlarına fırsat vermesin. Bu ülkenin birlik ve beraberliğinde gözü olanları Cenab-ı Allah hiçbir şekilde muvaffak etmesin. Onların muvaffak olmaması için bizim birlikte, dirlikte, kardeşlikte, gelişmede, kalkınmada başarılı olmamız lazım. Hepinize bu duygularla en içten selam ve sevgilerimi sunuyorum. Kale grubuna bu 50. yıl dönümü dolayısıyla Ödüllerini vereceğimiz Kale grubunun değerli mensuplarına da başarılar diliyorum. Türkiye'nin başarılı bir sanayi kuruluşu olan Kale grubunun her alanda başarılarının devam etmesini temenni ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın